Peki Semih'e soruyorum. Sanki bugün gönüller başı kesilmiş bir tavuk gibiydi dersek yanlış söylemiş olur muyuz?
Yani bu bir tabir, <laughs> senin tabirin. Başsız kaldıklarını söyleyebiliriz. Poyraz'ın nedenli önemli bir figür olduğunu biz bugün bir kez daha gördük. Poyraz'ın liderliğini, öncülüğünü kabul etsinler etmesinler, Poyraz takımda ağırlığı olan bir isim. Bu performans olarak da böyle, düşünce olarak da böyle, her anlamda böyle. Her zaman böyle yarışmacıların güveni hissetmek ister yarışmacılar. Yanında böyle bir yarışmacının olması, bu sezon için söylüyorum. Bu sezon
Seni de motive eder.
evet, seni de motive ediyor.
Yani mesela benim yanımda Poyraz gibi bir adamın olması beni motive eder.
Güven bu, güven.
Tabii. Yani ben bir yerde sıkıntı çeksem adam tamamlayacak diye hissederim.
Tabii ki güven. Mesela bizde Nagihan faktörü vardı. Nagihan'ın olması bize bir güven veriyordu. O olmadığı zaman geçmiş olsun. Yani biz yenileceğimizi düşünüyorduk. Direkt öyle gidiyorduk oyuna. Bu çok önemli bir faktör. O yüzden Poyraz o kadar etkili mi? Tabii verdiğim isim önemli bir isim. Poyraz'ın o kadar etkisi yok. Fakat bu takım üzerinde var.
Bu takım üzerinde var bence.
Bu takım üzerinde var. Murat abinin açtığı bir konu var. Batuhan mevzusu. Onu konuşmak istiyorum ben. Konuşamadık geçen gün. Geçen gün konuşamadık.
Murat abi sana bir şey söyleyeceğim.
Geçen gün konuşamadık.
Senin açtığın konularla ilgili Semih'in özel ilgileri oluyor. Farkında mısın?
Açmadı abi.
Semih zaten Semih ben olmasam bu hayatta ne yapacak çok merak ediyorum yani.
Aslında açmadı.
Ben de merak ediyorum gerçekten.
Yani çünkü hem özel hayatımızda hem bu masada benle uğraşmaktan yorulmadı. Ama tabii ki onun içinde benim onun hayatında olmamda ona bir renk kattı.
<laughs> Yorulmadı.
Tabii.
Çünkü devamlı benle uğraşarak yaşamını bir şekilde yürütüyordu.
<laughs> Sürdürüyor.
Bakalım sonu hayırlı uğurlu olsun. Bilmiyorum yani.
<laughs> Evet Semih, devam edelim.
Evet.
Şimdi açmadı aslında o konuyu.
Heh.
Başka yarışmacı olsaydı.
Ben açayım. Geçen şey yapamadık. Konuşamadık, program yapmadık çünkü. Batuhan'ın bir ifadesi var. Diyor ki, şimdi Sergen aslında eleştiriyor. Batuhan diyor kendi takım arkadaşına bir hamle yaptı. Doğru değil. Benim söylediğimi söyledi Sergen orada. Aslında işin teknik olarak adı bu, tanımı bu. Kendi takım arkadaşını gönderdi Batuhan. Ama Batuhan kendince bir açıklama yaptı. Açıklamasının devamında biz röportajlarında da sürdürdüğünü görüyoruz. Batuhan diyor ki İsmail abimi oyuna girsin, Çağman mı gitsin? Tabii ki diyor İsmail abinin oyuna girmesini tercih edeceğim. Bakın Çağman'ın söylemesinde de hiçbir sıkıntı yok. Batuhan'ı ben tebrik ediyorum. Batuhan İsmail gibi bir figürün önde başlamış gücüyle ön plana çıkmış bir figürün önüne geçti. Birleşme Partisi yakında gerçekleşecek. Bu sezonun ilk yarısını Batuhan Takım içerisinde önde kapattı. Açık ara önde kapatacak.
Kesinlikle tabii.
Batuhan şimdiki SMS birinciliğini de performans olarak da bu durumda olmasının her şeyin sebebi çocuğun bireysel çabaları ve tırnaklarıyla kazıya kazıya ama algı operasyonlarıyla ama doğru ama gerçek bir takım düşünceler geliştirerek bu noktaya geldi Batuhan.
Bak çok çok hassas bir noktaya temas edeceğim. Aynı zamanda Batuhan ve İlayda haricinde diğer takım arkadaşları onlara göre demode.
Yani
Yani yeni jenerasyonun ürünü Batuhan ve İlayda.
evet.
Yani daha genç kitleyi kendini arkasında sürükleyebilecek, hal ve tavırların daha çok izleyicilerin takip edebileceği, diğerlerinin yaş tecrübesi de arttı. Artık arkadan bir nesil geliyor Survivor izleyen. Bunları da unutmamak lazım.
Batuhan bir eylem gerçekleştiriyor. Herkes düşünüyor ne yapmak istedi bu çocuk diye. Ben görebiliyorum onu. Batuhan'ın çantasında senin bahsettiğin Survivor cep kitapçığı var. Tamam mı? Hata yapıyor Batuhan. Yapıyor ama gidiyor adada arada bir onu çıkartıp okuyor. Sonra geliyor bir şey daha yapıyor, onu doğru yapıyor. Sonra yarın gelip yine yanlış yapıyor. Fakat devamlı çalışıyor. O cep kitapçığını giderken sen mi koydun çantasına bilmiyorum. Evet. Birisi koymuş. Devamlı açıp okuyor onu. Bu güzel bir şey. Diğerleri de okusun. Diğerleri niye okumuyor?
Tabii doğru söylüyorsun, doğru söylüyorsun.
Sayın Furkan'cığım. Fakat şurada
Survivor'a giden herkesin bu kitapçığı okuması lazım.
evet.
Bak ben bugün Survivor'a gidiyor olsam Survivor'ın geçmiş 4-5 senesini oturur izlerim. Yani her şeyi tabii ki dakika olarak izlemem ama en önemli olaylarını, radikal mevzularını oturup izlerim. Ona göre bir...
Bu cep kitapçığında çok önemli bir sayfa var. Sayfa sayısını sen çok iyi biliyorsun. Çünkü bu cep kitapçığını biz birlikte hani yazdık, orada içeriğini oluşturduk.
Hangi konu?
Hangi konu? Samimiyet.
Aa, samimiyet.
Kaçıncı sayfaydı?
4. sayfa samimiyet.
Dördüncü sayfadan baş.
Tabii. Ön sözden sonra samimiyet var.
<laughs> Direkt oradan.
<laughs> Tabii. Çünkü samimi olmayan Survivor kazanamıyor abi.
En önemli konulardan biri. Murat, sen de biliyor musun o sayfayı? Okudun mu?
Yok, ben anlamam orayı.
Batuhan'ın dediği laf Çağman'ın gitmesi mi, İsmail abinin oyuna girmesi mi? Batuhan bak, samimiyet engeline takılıyorsun. O söylediğin söz aslında doğru, meali şu. Gerçeği şu. Benim oyuna girmem mi, Çağman'ın gitmesi mi? Kendisi oyuna giremediği için aslında bu hamleleri yapıyor. Orada beni rahatsız ediyor. Yok, şimdi ben bunu söylemekle yükümlüyüm burada. Batuhan'ın bu söylediği cümleyi yok da sayabilirim. Görmezden de gelebilirim. Belki izleyici öyle okuyamıyor olabilir. Fakat ben bunu anlatmak zorundayım burada. Batuhan'ın niyeti bu. Hiç doğru yapmıyor. O yüzden dördüncü sayfaya iyi çalışmıyor.
Ama sürekli zaten dedi ki İsmail abi ve ben dışarıda kalıyoruz. Yani ikisinden bahsettiğini defalarca söyledi.
İsmail'i atıyor ortaya devamlı. Kendi değil.
O da bilir hani ben yazdım ama hadi şu da olabilir ama hadi beni geçtim.
Sanki takımı için yapmış gibi bir imaj yaratıyor.
Ya İsmail abi de mi? Hani o tarz da olabilir.
Hayır.
Şimdi Semih,
Bence Batuhan'ın sıkıntısı o değil. Batuhan'ın sıkıntısı sıkıntı o değil.
Batuhan'ın sıkıntısı hep dışarıda kalmak değil miydi şimdiye kadar? Oynayamamak.
Batuhan'ın sıkıntısı röportajda çok fazla asıyor, kesiyor.
Evet.
Sonra Alana geldiği zaman mesela sırtımdan bıçakladı beni dedi İsmail abisine sarılması ya da işte bunlardan bir cacık olmaz dediği takıma çıkıp orada aslında orada çıkıp şunu diyebilir. Ya ben bugün röportajda sizden bir cacık olmaz, bu takımdan bir cacık olmaz demiştim arkadaşlar. Hakkınızı helal edin. Olurmuş bizden bayağı cacık <laughs> olurmuş.
Sonra şeyler.
Birçok şey var.
Yani bu sıkıntıları var Batuhan'ın.
Yalnız bak şimdi bir şey söyleyeceğim.
Bunları söyleyebilse Batuhan, anasının ak sütü gibi helal. O birincilik de helal, her şey helal. Neden çekiniyor bilmiyorum. Farklı davranıyor. Röportajda farklı, arkadaşlarının yüzüne karşı farklı, farklı farklı farklı. O yüzden
Ben sana bir şey söyleyeyim mi Semih? Batuhan'a şu anda helal birincilik. Hak ediyor çocuk. Hak etti.
yine evet yine öyle.
3 haftadır kazanıyor bunu.
En çok emek veren çünkü.
Hak ediyor da kazanıyor.
Söylese de helal diyorum.
Bak şimdi bir şey söyleyeceğim.
Bunları söylese de helal.
Evet.
Bir şey söyleyeceğim.
Çekinmesine gerek yok.
Bakın şimdi abi. Batuhan onu yapmış, Batuhan bunu yapmış. Ben size söyleyeyim. Batuhan'ın şu andaki durumunu size söyleyeyim. Batuhan Survivor başladığı zaman Batuhan'ın en büyük şikayeti neydi? Hatta ben de burada diyordum ki çocuğu dinlemiyor kimse. Kimse Batuhan'ı dinlemiyordu. Batuhan bir şey anlatmaya çalışıyordu. Kimsenin umuruna gelmiyordu. Batuhan bir şeyler söylüyordu. Dinlemiyorlardı. Arkalarına dönüyorlardı. Orada Batuhan'ı bir iteleme durumu vardı. Benim şahsi fikrim buydu. Fakat hayat hep böyledir kardeşim. Güçlü olacaksın. Şimdi Batuhan'ın güçlü.
Her yerde güçlü olacak.
Bak şimdi işin şeyi bu. Ötekilerin hepsi bana göre fasafiso. Batuhan onu mu yaptı, bunu mu yaptı? Şu andaki duruma bak kardeşim. Şu andaki durum Batuhan 3 haftadır halk tarafından SMS'te birinci seçiliyor mu? Seçiliyor. Peki bunu diğer yarışmacılar görüyor mu? Görüyor. Peki Batuhan'ı iteledikleri zaman Batuhan'ın böyle bir gücü var mıydı? Yoktu. Batuhan'ın kimse 3 hafta üst üste birinci olacağını falan düşünmüyordu. Ve Batuhan'ı bir şekilde dinlemiyorlardı. Fakat şimdi bakıyorum abi güç çok önemli. Nasıl Öykü için demiştik ya hani ne takmıştı sen Öykü'nün adı? Hanıma. Öykü Hanıma diyorduk biz. Fakat Öykü performansa düşünce, güçten düşünce Hanım Ağa'nın yanından herkes kaçtı dedik değil mi?
Doğru.
Şimdi de Batuhan'ı tam tersi madalyonun öbür tarafına. Batuhan'ın da güçlü olduğunu anladılar. Şimdi herkes kedi gibi. Süt dökmüş kedi gibi Batuhan.
Yanaşıyorlar, yanına gidiyorlar. Evet.
Şimdi herkes Batuhan'ı dinliyor abi.
Evet, tabii.
Batuhan da geliyor böyle şey gibi. Lider ya, halk ona güvendi ya, Batuhan da aparatları taktı ya, Batuhan da havaya girdi. Cüneyt Arkın zannediyor kendini şu anda.
Lider mi?
Halbuki
Lider mi oldu Batuhan?
Abi canım.
burada ne var biliyor musun Murat abi? Şöyle bir şey var.
He.
Sen Batuhan birinciliği hak ediyor mu? Hak ediyor.
Evet.
Ama senin görüşün Batuhan'a tersse, her ne olursa olsun şu anda duruşunu sergilersen kendi kitleni yaratacaksın Survivor'da.
Evet. Ama şu anda artık tamam.
Yani birazdan gönüllüleri geçince Dora için de aynı şeyi söyleyeceğim.
Şu anda şey oldular. Şu anda Batuhan'la takışmak istemiyor kimse.
Bunu
Çok
Batuhan'ın
hayır bir şey söyleyeyim
çok
gücünü gördüler.
mi?
tebrik etmek lazım Batuhan'ı. Murat abiye bunu söyletebildiği için.
Bunu ayırmak lazım arkadaşlar.
Ben ondan tebrik ediyorum. Diyor ya itelediler onu.
Evet.
Mesela bu algıyı yarattı.
Bunu tekrar ayırabilir miyiz?
Helal olsun.
Bakın şu anda Batuhan tutup da siz ona alkış yapıyorsunuz, bana yapmıyorsunuz. Herkes ona tezahürat yapıyor, bana yapmıyor. Şöylesiniz kimse... Batuhan şu an böyle bir adam değil ki. Batuhan şu anda kaç haftadır dimdik duruyor. Sözünü geçiriyor. Batuhan kimseye böyle şeyler yapmıyor. Kimseyle kendini kıyaslamıyor.
Strateji olarak konuşuyor. Oyunda ne yapacağız diyor. Bırakın sevinsinler kardeşim, kaybettiniz diyor. Batuhan 3 haftadır gerçekten çok iyi gidiyor. Onun öncesinde kimse kusura bakmasın. Ona tezahürat oluyor. Niye bana olmuyor? Ona bir şey oluyor. Niye bana olmuyor? Batuhan ilk haftalarda bunu yapıyordu. O yüzden bence oy almadı. Şu anki Batuhan'la ilk haftaki Batuhan'ın alakası yok bence.
Neden değişti?
Peki
Ama işte
SMS alıyor çünkü şu
şöyle yapalım.
oy almaya
an.
Ama büyüdü
3 hafta üst üste oy aldı ya, vakit geçti.
Şöyle yapalım, yorumcularımızdan rica ediyorum.
belki anladı.
Evet.
En önemli konu
Bugün konumuz çok.
Tabii.
konsey.
Şimdi konsey...
Dora'yı konuşalım ne
Tamam.
Reşat.
olur.